Sarı saçlarına Dere gönlüme Bağlamışlar Çözülmüyorum Yerivan Ayrılıktan zor belli mi ölümü Görmeyince sezinmiyorum Mirdivan Yar deyince kalem elden düşüyor Gözlerim görmüyor Aklım şaşıyor Lambada tekrar alev üşüyor Aşk kağıda yazılmıyor Mirdivan Önce nas, sonra söz ve sonu hile. Sevilen, seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile. Eski töre bozulmuyor, mihriban. Tabiplerde ilaç çok duruyor ama. Aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitim var ama. Aşka kulup çiziniyor, mihriban. Boşa bağlamamış bir büyük günle Kar koysan köz olur aşkın günle Şaştım karabatın tahammülle Taşı şahsam Mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı Ancak çeken bilir bu derdi gamı Bir kördüğüm baştan sona tamamı Çözemedim, çözülmüyor mihriban